Cumhuriyet Halk Partisi Bolu 3. Sıra Milletvekili Adayı Elfaz Temiz seçimlere kısa bir süre kala partilileriyle birlikte yaptıkları seçim çalışmaları ile ilgili konuştu.
Yetişebildiğimiz kadar gecelerde köylerini ziyaret etmeye çalışıyoruz. Şunu görüyoruz, vatandaşlar sessiz ve izliyor. Her şeyin ne olduğunu da çok iyi görüyor, takip ediyorlar. Daha doğrusu bu kadar kısa bir sürede, yani 3 aylık bir sürede tekrar seçime gitmenin anlamını, manasını pek de anlamış gibi gözükmüyorlar.
Avrupa'yı örnek göstererek koalisyonun korkulacak bir şey olmadığını söyleyen Temiz, geçmişte belki olumsuz koalisyonlar olmuştur ama bunu bu kadar abartmanın bir anlamı da yok diye konuştu.
Bizim ülkemiz bir daha, bir daha, bir daha seçimi kabul edemez ve bunu bitirmemiz gerekiyor. Avrupa'nın 27 ülkesinin 24 tanesinde koalisyonlarla yürütülüyor ve başarılı da koalisyon hizmetleri veriliyor. Çünkü koalisyondaki partiler birbirlerini daha rahat bir şekilde denetleyebiliyor ve daha aktif, daha güzel bir şekilde çalışıyorlar. Onun için yani koalisyonlardan korkmamak lazım. Bizim ülkemizde geçmişte birkaç tane belki olumsuz koalisyon yaşanmıştır. Ama bunu bu kadar abartmanın bir anlamı da yoktur sanıyorum.